Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere gördüğümüz fotoğraftaki sivilceleri nasıl kaldırırız? Bence hemen videoya geçelim. Programımızı açtıktan sonra arkadaşlar bakın en alttaki yere bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra da fırçamızı elimize aldıktan sonra arkadaşlar yüzdeki sivilcelerin olduğu bölgeleri yavaşça e, kaş ve gözlere sürtmeden yavaşça sadece sivilcelerin olduğu bölgeye sürüyoruz arkadaşlar fırçamızı. Ama dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, yani sadece sivilceleri yapalım ki yani diğer yerler bozulmasın, yoksa yüz bozulur. Şimdi burnun üstündekini de işaretleyeyim öyle. Tam göz altında da sivilceler var arkadaşlar. Ben bu kadarını seçtim ya da biraz üstündekini de seçtim arkadaşlar. Ee, ve bastığımız yerdeki arkadaşlar bakın tam en altta bastığımız yere sadece ve sadece e, bir kez tıklıyoruz arkadaşlar ve karşımıza seçtiğimiz yer çıkıyor. Sonra seçten terse çeviriyoruz arkadaşlar ve ardından e, filtre, bulanıklaştır ve en altta yüzey bulanıklaştırma var arkadaşlar. Bastığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar en başta bakın daha yapmamışız ama tüm sivilceler gitti şimdiden. Siz kendinize göre yani ayarlayabilirsiniz ama benim kendi ayarlarım var. Yani yarıçapı on üç ve eşlik on dört on sekiz arası da olabilir. Fark etmez yani sizin seçiminize göre sivilcelerin yani az veya çok olduğuna bağlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıktık mı sonra D'ye basıyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece bir kez basıyoruz. Ve e, yüzdeki e, şu çizikler de gidiyor arkadaşlar. Ve fotoğrafımız tamam arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda başka ne tür video çekmemi istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda o tarzdaki bir video çekerim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.